Şaka yapıyorum. Ben Berat'ı ham yaptım. Şunları yok bakmayacağım. Ee, ne yapalım şimdi? Şurada tamam. Bu melonumuz Abdullah. Şimdi Abdullah'a Türkçe dublaj yapacağım. Abi benim adım Abdullah. Bana bir adet elmas kılıç versene. Tabii efendim. Hadi hemen Abdullah'a bir elmas kılıç verip kafasına çakalım. <laughs> Abdullah yeni elmas kılıcını sevdin mi? Senin ayağına bir mızrak adama hayat basacağım. Abdullah sana hayat basacağım. Tamam mı? Mutlu ol bir. Abdullah'ın kafası cennete gitmiş. Neyse. Şimdi bu ise Zahir. Zahir'e biz ne yapalım? Yapalım bir yani bir robot koyalım. Ve de bir mızrak atalım onlara. Çünkü biz bir Spartalıyız. Evet, adamın kalbinden mızrak geçti. Şimdi bence biz zamanı durdurup o mızrağı ağır çekimde atalım ki adama daha hızlı gelsin. Şimdi Zahir ben, ben sana ne ne basacağım söyleyeyim mi? Ben sana hayat basacağım. Çünkü hayat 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 gel. Hayat Zahir'e gir. Ama ben robota ne yapayım? Asit olmalı. Hı?
Bundan da yiyeyim. Ama nerede yiyeyim? Neyse burada yiyeyim.
Burada. Ha, şimdi bunu ben elime geçirdim ya. Uh, uh, ah! Sokarım böyle böyle. Sokamadım. Şimdi izin. Ayağına mı sokarım ben bu mızrağı. Ayağına sokarım ben bu mızrağı. Abi benim adım Zehra. Bana bir adet demek set verebilir misin? Tabii ki de. Benim adım Emir. Ben bir zortum. Ve benim elimde bir mızrak vardır. Ya. Arkadaşlar şimdi bak. Abone olun. Bakın ne güzel yazdım.
Şimdi bende ne var? Catnap. Evet, Titan Speakerman. Bu neymiş? Hmm, bomba yeri. Tamam bak bu mega bomba.
Hadi bak bir şey yemedim bugün. Lütfen.
Ee, özür dilerim arkadaşlar. Anım kızdı. Tamam. Haydi. Ne varmış, ne varmış, ne varmış. Ya, ana bu ne be? Parazitli melon mu? Bu ne? Aa, bu update melon. Sonra şimdi bak bu bunu açacak. Bu buna sarılacak.
Evet.
Arkadaşlar arkadaşım mesaj yolladı bir robot serisini yapayım diye. Tamam şimdi bak. Ben size seriyi özetlerken şu melonda bak ben size seriyi özet bu melon bu bombayı atana kadar daha, daha ben size bu melon bu bombayı parazitli melonu atana kadar abone olmalısınız. Süre doldu. Aa, aa, aa. Şaka yaptım. Şimdi bundan önce abone olduysanız tamam. Ama bundan bundan önce abone olamadıysanız size bir tükürük. Çünkü neden olmasın? Neyse abone olun. Hemen. Eliniz bir yere gitmiyorsa böyle patlatırım sizi. Şimdi bu neymiş? Oo. Bu bir güçlü adam. Bakın görünüşünden belli güçlü adam. Adı üstünde güçlü adam. Şimdi oh, hasarlı melon. Melon gibi gitti. Parazit güçlü melonu enjekte edecek. Evet. Başka ne oldu? Aa, abi reklam YouTube ha. Az önce reklam geldi. Ben reklamları sansürledim. Ve tuvalet geberdi. Şimdi siz o yaptıklarıma bakmayın. Bakın bu benim arabam. Şimdi size bu arabayı anlatayım. Ve bir parazit. Şimdi bu bir ışık, ışık tutacak size. Bu ışık bir el feneri. Şimdi bu arabayı izleyin. Şaka yaptım çünkü araba yok. Bu şey benim su tabancam. Size önemli bir bilgi. Su tabancalarına iğne takarak onları güçlen, onları bir zehire dönüştürebilirsiniz. Ve de bu güçlendirilmiş melon. Bakın ne de harika.
Şimdi size daha da harika bir şey göstereceğim. Zombi. Ve bilmediğim adam. Bu ikisi çok güçlüler. Neyse. Kam kam. Ve bir ülke. Trapezus Adası. Bakın. Trapezus. Zamanı durdurup öyle yapayım bence. Ve bunu kart. Bu benim telefonum. Telefonum. Aa, telefonum. Telefonum da telefonum. Ee, bu telefondan dünyanın en güzel müziği çalak. İngiliz or Spanish. İngiliz. Ba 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 ba. Aa! Kolum. Kolum. Berat yiyor. Çünkü ben Berat'ım. Ah. Tamam. Arkadaşlar kardeşime yemek yedirmemi söyledi anne.
Lan ben kardeşin değilim.
<laughs>
<laughs> Neyse devam.
Söylediğimiz resmen her şey yalan. Çünkü yalanlara dayanır bu dünya. Ve bu melonun popişi de. Şimdi bu iki melon ne demiş söyleyeyim mi bak. Bu iki melonun bir özelliği var. Şimdi bu melonun bu melon büyük güçe sahip. Diğer melon ise çok güçsüz. Tamam. Şimdi bak bu uçabiliyor. Ve kaçab ve bunun kolu da kırılabiliyor. Ama bu melon ise bir kaktüs çağırabiliyor. <laughs> Ve bu reklam. Çünkü reklam olmak istedi. Sponsorumuz yok. Söyleyeyim. Ve hayatınızda ilk defa bir YouTube videosunda reklam görüyoruz. Crime Lucky. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Söyleyeyim ha. Ama birisi bana şöyle söyledi. Abone olmayan kişilerin evine basacağız. Abone ol. Yoksa bak bu orduyla, bak bu ordu, bak bu ordu görüyor değil mi? Bak zamanı durdurabilir bu ordu. Bak zaman yavaşlattılar. Görüyorsun değil mi? Bak bunlar Clockman. Yani zaman filan dinlemez adam. Yani bu Clockman'lere osur hiçbir işe yaramaz. Ama bak bu Clockman'de ne edebilir söyleyeyim mi? Bir tane Titan T V ben. Abi bas Titan T V beni. La. Hocam Clockman'in içinden geçti. Artık bir saat kafa yok. Bak bu orduyu yenebilen tek kişi Titan Clockman. Şimdi çağır adamımızı. Şaka yaptım. Bir adet Clockman. Titan T V ben ama yenebilir. Hadi çağır bizim T V'yi. Dü dü düt. Dü dü düt. Geliyor bizim adam geliyor. Yok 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 yok. Bu bu bizim baba. Bu bizim baba baba baba. Hocam biz sana ne ne doktor otobüsü mü bas dedik? Ana bu ne hocam, bu ne? Bu dünyanın en güçlü adamı. Oh my God. Adamın elleri bıçakla, bu ne biçim adam? Bu melon adı. Ak, bastın ne lan bu? Grey melon. Grey melon evet bu arkadaşlar. Bunun adı Zort Zort. Kendisi bir mafya babasıdır. Önündeki ise kuzeni Abdülrezzak dıgıdık dıgıdık. Abdülrezzak dıgıdık dıgıdık her zaman böyle diyormuş. O yüzden böyle adı uzun. Şimdi size Abdülrezzak'ın hikayesini anlatayım. Abdülrezzak bebekken sürekli gıdık gıdık dıgıdık demişler ve bu adı sahip olmuş. Neyse. Şimdi arkadaşlar ne görüyorsunuz söyleyin. Çete yazın. Şaka yapıyorum. Canlı yayında değiliz. Ve sadece o televizyon morlu olan geliyor. Bekleyin. Ve geldi baba, geldi baba.
Neyse. Şunu yapayım da neyse. Ve işte bir Titan T V ben yapmak için böyle bir kaykakınız olmalı. Görüyorsunuz değil mi? Bak bu bir melon. Görüyorsunuz değil mi? Böyle adamı hiç görmediniz. Çünkü bu çok güçlü. Ve bunu, buna bence bir tüfek verse bu. Kim alır? Hadi. Soruyorum. Ve Omenos bombası. Omenos bombasını bilmiyorsanız şu güce. Omenos bombası patladı demin. Bakın Omenos bombasının gücü. Bakın siz Omenos bombasının gücünü küçümsediniz. Şimdi bakın bu taretler gelen geçene neden sen bizim bölgemize geliyor diyorlar. Örnek. Ha. Arkadaşlar iki saniye diye bizim reklamı gel. İşte ama bizim... Oh, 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 oh. Görüyorsunuz adamı değil mi? Tamam. Şimdi bakın delice daha delice şeyler göstereceğim size. Şimdi size dünyanın en deli şeylerinden biri bu. Bunun özelliği mi ne? İzleyin. Dur. Bunun özelliği mi ne? Bakın, bakın. Ve bu bir yol. Bakın bu bir yol. Bakın bu bizim bir yolumuz. Bildiğimiz yol bu. Bak şimdi bak bu yola biz ne koyacağız söyleyeyim mi? Bu yola bir bombik atılmalı. Çünkü neden olmaz değil. Evet, molotof atarız bu yollara. Şaka yaptım. Bu bir lastik blue. Ve bu molotoflar ise onun öldürme tarifi. Evet. Molotof ne işe yarar? İnceleyelim. Molotof. Molotofu atarsak ne olur? Çok mu merak ediyoruz? Size yok. Şimdi fırçayla bakın. Bunun içinde bir sıvı var. Bunun ise adı yağ. Şimdi bak sallanıyor, görüyorsunuz değil mi? Bak bu çarpınca bir enerji dolup yanmaya başlıyor.
Ama buradan bir kamyon geçmek istiyor. Şimdi kamyonların içine tabii ki de bile koyulabilir. Çünkü bunlar bir adam. Şimdi birkaç kişi daha koyalım. Kamyona bir kişi daha, bir kişi daha. Tamam bakın. Dört kişilik ekip buradan gidecekmiş. Ve patlamışlar. Evet, kamyondan patlayabilir. Gördünüz değil mi? Patladı işte. Ve bir melon. Bir karpuz. Karpuz. Karpuz gitti. Karpuz. Ben arkadaşlar bak size de göstereceğim. Göstereyim. Ve gösteriyorum. Ve akü. Çünkü bu bir akü. Akünün yanına bir tane karpuz kabak çorbası koyalım. Ve bunun gücünü dokuz yüz doksan dokuza ayarlayalım. Çünkü en fazla bu olur. Neyse yüz olsun. Şimdi bak bunu da bunu bağlayalım. Şimdi bak burada ne oluyor göstereyim mi bak. Bu mömö dedi. Ondan sonra bu çalıştı. Ve bura çok kötü şey olacak. İzle. İzle. Adama elektrik çarpacak. Bakın çok fena elektrik çarptı adama. Gördünüz değil mi? Bakın abone olmazsın.